Ey özgürlük! Akdeniz'in gözlerinden akan gözyaşların, kirpiklerinden düşerken bardağımın içine, aheste aheste yudumluyorum hasretini. Memleket özlemi, hasreti ve sevdası yakıyor yüreğimi, bir yanardağ gibi, bir cehennem ateşi gibi yakıyor içimi, yakıyor bedenimi. Bir bilebilsen, ah bir bilebilsen, yüreğimdeki bu acıyı, bu hasreti, bu sevdayı, seni ne kadar özlediğimi, seni ne kadar sevdiğimi, ah bir bilebilsen, bir bilebilsen. Yüreğimde yanan özgürlük ateşiyle seni kollarıma alıp kucaklamak, sarılmak istiyordu bu sevdalı yüreğim. Avazım çıkana kadar, nefesim yetene kadar haykırmak, bağırmak istiyordu sana bu sevdalı yüreğim. Ey özgürlük, ey özgürlük, ey özgürlük.